Legends of Heart güzel bir kart. Ve Toon Kingdom. Toon Kingdom. Kartları bırakıyorum. Toon Kingdom çıktı. Merhaba YouTube, Heavy Guardian kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'de satılmayan e, Yu-Gi-Oh! Dragon of Legend The Complete Series'i açacağız. E, hemen arkasına bir bakalım. İçinde Dark Magician Girl Dragon Knight var. E, en önemlisi bu. Ve onun dışında Time Wizard ve Jinzo Secret Rare'lardan en önemlisi. Gelin hemen başlayalım. Ben aşırı heyecanlıyım. İçinde zar da var. Bunu buraya bırakıyorum. Ve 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 Jinzo Jinzo Layered geliyor. İlk paketimizden. Hemen bunu açıp siyah koruma paketlerinden Dragon Shield'ımız var. Hemen onu koruyucunun içine atıyorum. Jinzo en önemli kartlardan bir tanesi ve gelelim peklere. Lord of the Red, Lilybot, Trident Wing, Double Magical Arm Bind, Construction Train Signal Red, Abyss Supra Splash, Roulette Spider, Mimicat ama Mimicat'in ee, ismi yazmıyor. Gerçekten ilginç bir an. Konami'nin bir hatası olmalı. Mimicat Ultra Rare bizlerle birlikte. Ve işte ilk paketten Dark Magician Girl The Dragon Knight geliyor. Mükemmel kart elimizde. Daha ilk paketten Jinzo Dark Magician Girl The Dragon Knight bizlerle birlikte. Hemen bunu da Dragon Shield'ımıza koyalım. Ve devam ediyoruz. Black Sonic, Performapal Corn, Zushin the Sleeping Giant, Flower Gathering, Prediction Princess Terotari, Aqua Crest Arowana, Crooked Cook, Antitopian ve Flower Guardian Pulvinia. İlk paketimizde bunlar vardı. Ve gelelim ikinci pakete. Tabi önemli olan e, Legendary Knight'lar da önemli. Carbonedon, Goddess Bow, Toon Ancient Gear Golem, Guarded Treasure, Red Eyes Burn, Lionheart Locomotive, Fire Hand, Celestial Sword Iatos <laughs> ve bir Dragon Knight daha. Ama yine ismi yazmıyor. Çok enteresan. Dark Magician Girl The Dragon Knight. Bunun da ismi yazmıyor. Bunu da bırakıyorum hemen altına. Ve Galaxy Steel Dragon, The Clown of Hermos, Traditional Princess Cornarma, Reverse Ruse, Raid Raptor Napalm Dragonius, Aquarium Set, Flower Guardian Zebra Grass with Moon, Prediction, Prediction Ritual, Aquactress Tiatra. İlk paketimiz buydu. Evet, sıra geldi ikinci paketimize. Ee, öncelikle e, bu iki kartı e, geri yollayacağım, şikayet edeceğim. Ve e, gereğinin yapılacağını düşünüyorum. Ve biz devam edelim. İkinci paketimizle. E, kırmızı bir zarımız var. Onu da hemen yanına bırakıyorum. Ve Awakening of the Possessed Rizanryu Secret Rare. Hemen bunu da kart koruyucumuzun içine atalım. Ve paketlerimize geçelim. İçinde on sekiz tane kart var. Her birinin. Ve başlıyoruz. Rocket Hermos Cannon, Toon Ancient Gear Golem, Gate Blocker, Construction Train Signal Red, Final Fusion, Rank Up Magic Admiration of the Thousands, Guardian Drahstai, Dark Dragon Ritual, Comic Hand, gene pahalı bir kartlardan bir tanesi.
Bir Toon kartı. Hemen onu da paketimiz içine atıyoruz. Shadow Toon yine ee, güzel bir kart. Onu da hemen paketleyelim. Ve Kuribandit, Number Archive, Cyber Angel Idaten, Aquarium Stage, Flower Cardin Pine, The Trapper Mercury, Toon Rollback, Scrum Force. İlk paketimizde de e, bunlar vardı. İkinci paketimiz, bakalım Legendary Knight'lar bize gelecek mi? Prominence Hand, Guardian Eatos, Shadow Impulse, Battle Fusion, Flash Fusion, Sabatiel the Philosopher's Stone, Double Magical Arm Bind ve Amulet Dragon. Yine en güzel kartlardan bir tanesi. Amulet Dragon'u da hemen Dark Magician Girl the Dragon Knight'ın altına bırakıyorum. Ve The Claw of Hermos ikincisi geldi. The Claw of Hermos'u da koruyucunun içine atıyorum. Ve Dragulas the Vampiric Dragon, Flower Guardian Pine Witch Crane, Chipper Wind, Anti- Antitopian, Prediction Princess Sionerma, Black Cat Astropha, Performapal Uni, Ritual Sanctuary ve The Blazing Mars. İkinci paketimizde de bunlar vardı. Elimde dört tane paket var. Ve hepsini tek bir videoda açmayı düşünüyorum. Ve devam ediyorum. <laughs> Evet. Bana sadece bir tane Dark Magician Girl the Dragon Knight yetmez. Yine bir e, zarımız var. Ve Secret Rare Time Wizard of Tomorrow efsane kartlardan bir tanesi. Hemen e, onu da paketleyelim.
The Time Wizard. Paketlerimizde de Legendary Knight'ları istiyorum artık. Evet. Lionheart Locomotive, Pair Cycroid, Blackwing Orochi the Squall, Double Pass, Roulette Spider, Gate Blocker, Mirror Force Dragon, Shadow Toon, bir Shadow Toon daha, yeşil olanlarından, onu da hepsini koyduğum gibi pakete atıyorum. Ve işte Legendary Knight Critias bizlerle birlikte, hemen onu da koruyucuların içine atalım. En önemli kartlardan bir tanesi. Galaxy Stealth Dragon, Cyber Angel Idiatan, Aquarium Stage, Flower Cardin Pine, The Tripper Mercury, Scrum Force, Flower Cardin Pine with Crane, Antitopian ve Prediction Princess Sionorma. İlk paketimiz ve ikinci paketimiz. Bakalım bir Legendary Knight daha çıkartabilecek miyiz? Ve başlıyoruz. Rely Soul, Rank Up Magic, Admiration of the Thousands, Red Eyes Burn, Dark Dragon Ritual, Red Eye Spirit, Shadow Impulse, Time Magic Hammer, Celestial the Philosopher's Stone ve Dragulas the Vampire Dragon. Comic Hand. İkinci Comic Hand'imiz. Artık e, koruyucunun içine koymayacağım. Elimde yeterince yok. Logos the Prophet of Demolition, Night Express Knight, Aquarium Stage, Snowplow Hustle Rustle, Prediction Princess Crystal Dine, Prediction Princess Theatorie, Croc Cook, Flower Guardian Pluvnia with Phoenix. İkinci paketimizde de bunlar vardı. Ve gelelim son paketimiz olan dördüncü paket. Bakalım bunda neler var. Bir kırmızı zarımız daha. Ve Secret Rare Cyber Slash Harpy Lady.
Bunu da buraya bırakıyorum. Ve paketlere geçiyorum. Bakalım bunda neler var. Blackwing Orochi the Squall, Prominence Hand, Guardian Ethos, Battle Fusion, Flash Fusion, Double Magical Armbind, Wiretap, Legends of Heart, güzel bir kart. Ve Toon Kingdom. Toon Kingdom. Kartları bırakıyorum. Toon Kingdom çıktı. Evet, listedeki en pahalı kartlardan bir tanesi. Hemen ve hemen bunu e, koruyucunun içine bırakıyorum. Toon Kingdom e, Ultra Rare mavi olanından hemen buraya bırakıyorum ve The Seal of Orichalcos diğer pahalı kartlarımızdan bir tanesi. Şahane bir paket açılımı oluyor şu an. The Seal of Orichalcos efsane bir kart. Evet, devam ediyoruz. Paladin of Dark Dragon, Cyber Angel Idiaten, Special Schedule, Flower Guardian Willow, Prediction Princess Astromerigan, Performapal Corn, Zushin the Sleeping Giant, Flower Gathering ve ikinci paket. Şunu Claw of Hermos'u buraya alıyorum. Oradan gözükmüyordu. Blackwing Revenge, Carbonedon, Ayers Rock Sunrise, Red Eyes Burn, Giant Red Hand, Red Eyes Spirit, Magic Hand, Mathematician ve Dracula the Vampire Dragon, Ra's Disciple, Prediction Princess Theatorie, Aquacris Arovana, Crooked Cook, Antitopian, Flower Guardian, Puilvania, Prediction Princess Sionorma, Reverse Rose, Raid Raptor Napalm Dragonus son kartımızdı. Evet, elimizdeki Toon Kingdom, Dark Magician Girl, The Dragon Knight en pahalı iki kartımızdı. Ve elimizde bunlar var. Seal of Orichalcos, Jinzo Layered, The Time Wizard of Tomorrow, En önemli kartlar bunlardı. Ve e, dört paketten bunları çıkarmayı başardık. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.